İki çocuk annesiyim, eşim vefat etti. Kimsem olmadığı için mecburen çalışıyorum. Çalışmamın hükmü nedir? Şimdi değerli kardeşlerim, kadının çalışması mutlak anlamda haramdır diyemeyiz. Fakat önce şuradan başlayalım. Kadınlar çalışmak için, maişet temin etmek için, para kazanmak için, eve ekmek götürmek için vesaire bu gibi işlerden dolayı yaratılmamıştır. Yani fıtratallahi fataran nâse aleyha. Allah'ın insanlığı kendisinin üzerine yaratmış olduğu fıtrat işlemelidir bu kainatta. Eğer biz bu fıtratı bozacak olursak o zaman işte zaharal fesadu fil berri vel bahr. Karada, denizde vesaire her yerde düzen bozuluyor. Onun için kadın, efendime söyleyeyim, durması gereken yeri bilmelidir. Bunu da Kur'an-ı Kerim kadının durması gereken yeri tayin ediyor. İşte bazıları olur mu İslam, siz işte kadınları eve kapattınız, evlerde olmasını söylediniz. Bizim ezik Müslümanlar da yıllardır böyle bizi yani. Ezik kültürde ve bu psikolojide yaşadığımız için olayı kurtarmaya çalışanlar olur mu canım İslam hiçbir zaman kadını eve kapatmamıştır şöyle böyle diye buna mazeret uyduruyorlar. Yani arkadaşlar bu işin lamı cimi yok. وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ, evlerinizde yerleşin. Ayettir bu. Dolayısıyla hatta bunun başka bir kıraati vardır. Ve kirne fî buyutikunne diye bu kıraatte geçer. O nedir? O vakar kökünden gelir. Evlerinizde vakarlı olun demektir bu kıraat. Demek ki kadının vakarı, kadının özelliği, kadının efendim ehemmiyeti evde olmasıdır. Evinin hanımı olmasıdır. Ev düzenini takip etmesidir. Kadının esas vazifesi budur. Ha, kadın okur. Birçok efendim İmam Suyuti rahimehullah kadın üstadlarından, hocalarından bahseder. Var mesela. İbn Hacer el-Askalani'nin var. Birçok imamlarımızın kadın hocaları var. Kadınlar ravi olmuşlar. Kadınlar hadis rivayet etmişler. İlim talep etmişler. Bu anlamda biz kadının eve kapatılması ve bir takım aktivitelerden uzak kalmasına karşı çıkmıyoruz. Bu başka bir konu. Ama eğer bir kadın evinden çıktığı zaman da mahremiyeti ihlal ediyorsa, yani namahrem, mahrem olaylarını ihlal edecek şekilde bir takım günahlara düşüyorsa, bu kadının çalışmasına cevaz vermek mümkün değil. Yani konfeksiyon dükkanına gidecek, orada dikiş işi yapacak, kimle beraber? Bir sürü erkeğin içerisinde, erkeklerle beraber çalışacak, markette kasiyerlik yapacak, şurada şunu yapacak. Ne olacak? Bir sürü erkekle beraber Efendime söyleyeyim ne olmuş olacak? Her gün teşriki mesai yapmış olacak. Buna cevaz vermek mümkün müdür? Yani buna hangi fıkha göre cevaz vereceğiz? Bu kadını dışarı, Mustafa Sabri Efendi'nin Meseleler diye bir eseri var. Orada birisine bu kadının dışarıya çıktığı zaman da yüzünü açmasıyla alakalı olan bir meselede reddiye yaptığı kişiye diyor ki, yani o kişi kadının yüzünü açarak dışarıya çıkmasının caiz olduğunu savunuyor. Mustafa Sabri Efendi de diyor ki bu zat diyor bize şunun garantisini versin, biz de bunun fetvasını verelim. Nedir o? Yani bu ümmetin kadınları dışarıya çıktığı zaman da bu kadınlara yüzü açık bir şekilde dışarıya çıktığı zaman da bu kadınlara hiçbir erkek şehvetle bakmayacak. Bunun garantisini ver, biz de fetvayı verelim. Bu kadın kasiyerlik yaptığı zaman, bu kadın başka bir işe girdiği zaman hiçbir erkek buna efendime söyleyeyim şehvi bir nazarla, yanlış bir gözle bakmayacağına dair bize efendime söyleyeyim garanti versin birisi. Bunu Cenab-ı Hak'tan kimse başka birisi bilemez. Allah Teala biliyor. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Bilir. Bildiği için namahremlik efendim kanunlarını vaz etmiştir. Kimsenin bunları yıkma salahiyeti ve hakkı yoktur arkadaşlar. Onun için bir kadının kesinlikle mahremiyet efendim esaslarını ihlal edecek derecede efendim dışarıda çalışması, maişet temin etmesi caiz değildir. Bugünkü şartlarda %97-8 yani %97-8 gördüğümüz manzaralar ve bu çalışan kadınların durumları arkadaşlar fıkhın asla tasvip etmeyeceği bir durum içerisindeyiz şu anda. Dolayısıyla bunu ne yapmamız lazım? Düzeltmemiz lazım. Bu doğru bir şey değildir. İnşallah bununla birlikte dersimizi tamamlayalım. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.